DİTİB'e bağlı Mescid-i Aksa Camii Cemiyeti'nin düzenlediği Bahar Şöleni, uzman katılımcıların katılımıyla adeta bilgi şölenine döndü. Dört gün süren Bahar Şöleni çerçevesinde enteresan sunumların yanı sıra kültürel etkinliklerde katılımcıların dört günü dolu dolu yaşamalarına vesile oldu. Cami bahçesine kurulan standlarda cami yararına yiyecek, içecek, kitap ve hediyelik eşya satışları da yapıldı.
Anneme söyleyeyim de çıksın. Bak, ben abi selam söyleyebilirim.
Şöyle bize de bir şey yap da.
Üç ayların başlangıcı olması nedeniyle geniş çerçevede yapılan şölende Maide-i Kur'an başlığı altında Hafızlar Bahattin Çörek, Hassan Sadekhi, İsmail Doğan, Ali Ramazani, Selçuk Dönmez, Abdüssamet Sarani ve Yunus Emre Demirci Kur'an-ı Kerim dinletileri gerçekleştirdiler.
Aksa Camii'nin kendisi Hamburg, bütün Türkiye'ye selamlar.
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 Türkiye'ye selamlar.
Selam.